Tokmakla bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır. Sanki bana hakem amına koyayım. Farnol. Farnol ne amına koyayım? Siktir lan! Sandığı terk edeni sikerim ama. Haydi biraz eğlenelim he? Amına koduklarım. Süper Lig'de her hafta dokuz maç oynanıyor arkadaşlar. Biz bu dokuz maça her maça dört hakem olmak üzere dokuz çarpı dört otuz altı tane insan evladı gönderiyoruz ki gitsin bu maçları yönetsin. otuz altı tane insan evladı demek yetmiş iki tane göz demek. Yani otuz altı çarpı iki. yetmiş iki tane gözümüzle biz bu dokuz maçı yönetmeye çalışıyoruz. Yetmiyor, VAR sistemi diye bir şey getiriyoruz. yetmiş iki gözümüze güvenmiyoruz. Kameralara bakalım, oradan görelim. Olmazsa gönül gözüyle görelim. yetmiş iki gözle. Bütün bunlara rağmen yine de yarrak gibi maç yönetmeyi beceriyoruz arkadaşlar. Çünkü siz gözünüzle değil götünüzle yönetiyorsunuz maçları. Ben yirmi yedi hafta boyunca bu dediklerimi bir tahtaya, bir eşeğe demeyeceğim, bir yarrağa anlatsaydım. yirmi yedi hafta boyunca bir yarrağa deseydim ben bu dediklerimi, yarrak acırdı halime, yarrak dile gelirdi, başkanım derdi, bana bir şeyler söylerdi, beni anlamaya çalışırdı. Dedim benim hakemlerim beni sikiyor dedim. Sen ne diyorsun? Benim dedim bacaklarım benim hakemlerimin omzunda sürekli. Sürekli beni sikiyorlar dedim. İkinci yarı Allah razı olsun Asensio bir tane atıyor. Ondan sonra iki takım da atmamaya başlıyor. Ondan sonra Meto atmaya başlıyor. Bacak omza Meto atmaya başlıyor. Nasıl çıkarıyor sarıları, nasıl çıkarıyor kırmızıları? Sanki bana hakem amına koyayım. Ama Konya nasıl oynuyor biliyor musun? Çat çut tokmakla bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır. Ulan dedi içimden diyor ki bak bir gün uyumadık. Bir gün Akbil'in maçını izliyorum. Bak nasıl Akbil'e neler yapıyorlar dedim. Tam böyle rüyanın en güzel yerinde bizim karı uyandırıyor. Kalk kalk gol diyor. Gol oldu diyor. Kalk diyor. Bir baktım Vişça'nın golü. iki sıfır. Penagne. Ne? Onun adını değiştirdim. Cagne değil artık. Penagne. Galatasaray'a geldiğinden beri altı tane gol atmış. Efendim dört tanesi penaltı. iki tanesi de saçma sikim. iki tane gol. Bu adam, bu adam penaltıdan başka bir bok yapmıyor ki. Penaltıdan başka gol atmıyor ki. Ne yaptı lan, çakmasını mı aldılar Kasımpaşa'dan? Ne yaptılar anlamadım ki. Bu Malatya'nın kalecisinin ismi de ne lan öyle deterjan ismi gibi he? Farnol. Farnol ne amına koyayım? Hangi gerizekalı bunu, bu bir yedi yapmışsınız bunu, salak mısınız oğlum? Kim yazıyor lan bunları? Nasıl yedi oğlum? Siktir lan! Siktir lan! Siktir lan! Siktir lan! Nasıl yedi oğlum? Lan oğlum dalga geçmeyin lan. yedi, yedi diye yedi iki kazandı Beşiktaş. He?
Yok oğlum manyak mısınız lan? Siktir lan he? yedi iki. Oğlum basket maçı mı nasıl yedi iki lan? yedi iki Rize, Rize'yi yedi iki yendi. Rize'nin evinde. Beşiktaş yedi iki yeniyor Rize'yi. Yok lan he? iki bir, iki bir, iki bir değil mi? Arkadaşlar Rize'nin kendi evinde güçlü bir oyun tarzı. iki bir! Kabul etmiyorum abi. Tekrardan sayalım. Tekrardan sayalım. Golleri tekrar Y S K'ya başvuruyorum. Y S K'ya başvuralım. Goller yeniden sayılsın. Lütfen sandığı terk edeni sikerim ama. O ara V A R sistemi bozulmuş. Soktuğumun V A R sistemine bak ya. V A R sistemi. Adı var ama kendisi yok maşallah. Ljajic beni sikmek ister misin oğlum? He? Ljajic'e bak sen ya. Yırtıl dedim amına kodumu fileleri yırtıl diyor. Bu hayatta Nwakaeme gibi bir oyuncun olacak arkadaş. Bu hayatta Nwakaeme gibi bir adamın olacak. Bu hayatta Nwakaeme gibi bir kardeşin olacak. Nwakaeme gibi bir arkadaşın olacak. Nwakaeme gibi bir hemşerin olacak. Nwakaeme gibi bir tokmakçın olacak. Reis ya, reis, tam bir reis. Nwakaeme, R E Y I Z, reis. Müthiş güven veriyor. Böyle bir oyuncu yok. Ligin en iyi oyuncusu Nwakaeme. Aradın mı bu maç Örgülür Odayaka'yı? He? Örgülür Odayaka nerede? Üç gerek yok, lüzum yok. Nwakaeme'ye Allah bir sakatlık kaza bela vermesin. Nwakaeme'yi kavgaya çağır gelir lan. Nwakaeme öyle bir adam. Nwakaeme'den borç para iste verir lan. Nwakaeme öyle bir adam. Ama Nwakaeme'yi oturt bir belediye otobüsüne oturmaz. Nwakaeme hemen bir yaşlıya yer verir. Öyle karakterli, ahlaklı bir adam Nwakaeme. Silimani olsa yaşlı yerinden kaldırır, kendi oturur. Ata ağızlı. Haydi biraz eğlenelim he. Amına koduklarım. Mutluyuz değil mi? Erzurum sonuncu oldu. Ne gareziniz varsa Erzurum'la. Hadi hadi sevinin. Yemin ediyorum bak Spor Toto Spastik Ligi ya. Son olarak Spor Toto Süper Ligi soktuğumun puan durumuna geçiyoruz. Soktuğumun puan durumu, arabada beş, evde on beş posta soktuğumun puan durumu. Hoşuna da giderse bedava puan durumu. Ağzına verdiğim kulaklarını çınlattığım puan durumu. Şuraya bak ya. Şu tabloya bak ya. yirmi yedi hafta geçmiş. yirmi yedi yerinden siktiğim puan durumuna bak ya. Hay gerçek Silimani'nin amına koyayım, yeter ya. Yeter, gerçek Silimani'yi görecek etti, yeter ya. Fenerbahçe Galatasaray. Ezeli rekabet, ebedi dostluk. Ne güzel anlattım la. Lan ne güzel anlattım la. Resmen kendime veresim geldi la. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Kadınlar kesinlikle bana vermeli. Yani erkekler de verebilir. Hiç sıkıntı yok. <laughs> <laughs> Olmuyor, girmiyor. Yani bir böyle e, büyü var diyorlar. O statta bir büyü var. Böyle e, papazın büyüsü diye bir büyü var o statta. O stat'tan dolayı efendim Galatasaray yirmi senedir kazanamıyor. Papazın büyüsü. La bu papazın büyüsü diğer maçlarda niye çalışmıyor la? Takım on üçüncü amına koyayım. Slimani ve Benzia. <laughs> Amına Slimani ile Benzia. Gol makinası diye aldık, çamaşır makinesi çıktı. Slimani. Benzia ya, Benzia'yı unutuyoruz arkadaşlar. Hep Slimani'ye geçiriyoruz da Benzia nerede ya? on numaraların kralı Benzia. on numara, müthiş on numara geldi arkadaşlar Benzia. Tabii çok fazla cenabet bir adam olduğum için e, maça gideceğimi bilen Fenerbahçeli kardeşlerim bir tedirgin oldular. Başkanım gitme, başkanım gitme, başkanım gitme. La oğlum dedim, rahat olun la. La bu büyüyü ben bile bozamam la dedim, saçmalamayın ya. Bursaspor biliyorsunuz hoca değiştirdi. Samet Hoca'dan sonra efendim Mesut Hoca'yla, Mesut Bakkal Hoca'yla yoluna devam ediyor. Ya şansımızı sikeyim ya. Hakikaten şansımızı sikeyim. on üç maçta bir tane galibiyet almış Bursaspor tam darbeli matkapla oynayacak. Hoca değiştiriyor. Yani tam ya biz oynasaydık ondan sonra değiştirseydiniz ya. Böyle vaziyetin içine sokum ya. Of. Binlerce mesaj Galatasaraylılardan, binlerce mesaj Fenerbahçelilerden, mesaj kutumun ecdadı sikildi ya. Galatasaray'la ilgili bir şey söylüyorum. Ee, onları savunan bir şey söylüyorum. Fenerbahçeliler bana küfür ediyor bir ton. Efendim Fenerbahçe ile ilgili bir şeyler söylüyorum. Onları savunmaya çalışıyorum. Galatasaraylılar küfür ediyor bir ton. Beşiktaşlılar sürekli küfür ediyor. Zaten onların herhangi bir e, sebebe falan ihtiyacı da yok. Ruh hastaları oldukları için. Şu taraf, yani buraya geçtiğimde ben Galatasaray'ı savunan başkan olsun. Şu tarafta Fenerbahçe'yi savunan başkan olsun. Bakalım e, nasıl yapıyoruz, nasıl konuşuyorlar bir görelim. Arkadaşlar derbide Galatasaray'ın hakkı yenmiştir. Siktir git lan yarrağım. Nerede Galatasaray'ın hakkı yenmiş? Nerede Galatasaray'ın hakkı yenmiş? Lan ambiti, attığınız golden önce fol yok mu lan yarrağım? Ulan amın düdüğü. Bizim gole laf edeceğine kendi golüne baksana lan. Ulan o sıra dokuz kişiydik. Adamımız sakatlandı, kenardaydı. dokuz kişiye gol atmak hangi erkekliğe sar? Gancık. Ulan sikkırı. Mehmet Topal'ın faulüne ne diyorsun? O sıra sarı kartı vardı. Linnes'in böğrünü sikti orada, böğrünü. Lan amın feryadı. Belhanda'nınkilere ne diyeceksin? Belhanda'nın sarı kartından sonra yaptık, yaptığı bir tane fol var. Onu niye kimse konuşmuyor? Onu niye kimse konuşmuyor? Skrtel ibnesinin Onyekuru'nun ayağına basmasına ne diyorsun? Sarı kart orada Onyekuru'ya sarı kart verdi. Cagney ibnesinin kendi ayağına takılıp düşmesine ne diyorsun? Kendi ayağına takılıp düştü Cagney ibnesi orada. Ben kırmızı kart gördüm. Ona ne diyorsun?
Ee, yeter amına koyayım ya, ağlayacaksanız oynamayalım lan. Ne ağlayacağız lan? Ne ağlayacağız? Koyuyorduk. yirmi sene sonra koyuyorduk. Hakkımız yendi burada. Koyuyorduk. La sen anca eline koyarsın la. Sen anca eline koyarsın lan. Lan ölümüz dirinizi siker lan sizin lan. Siz kimsiniz lan? Sus lan, sahasında kupa kaldırdığımın çocuğu. Sus. Sen sus la, çıkarmadan altı posta koydum he. altı sıfır siktiğim, sen sus. Düzgün konuş sikerim ben lan ha. Düzgün konuşmazsam ne olur lan he? Lan sikerim ben lan, ben seni sikerim. Lan amına kodumun lan piç. Lan ecdadın ırzını sikerim sen amcık. Lan ayır benimle bıraksan lan seni siktim var ya. Bak tam bu esnada Beşiktaşlıyı da yapayım mı? Yiyin birbirinizi piçler. Şimdi diyeceksin ki başkanım zaten sen bu maçtan umutlu değildin ki. Fenerbahçe deplasmanda zaten kazanamıyor. Sen zaten Alanyaspor'u yeneceğini düşün. Kardeşim ben Alanyaspor'u yeneceğini düşünmüyordum da ben bu kadar yarrak gibi bir oyun beklemiyordum ya. Ya ne kadar kötü oynuyor Fenerbahçe ya. Ne kadar kötü oynuyor ya. Ne kadar kopuk, ne kadar aciz, ne kadar ben izlerken perişan oldum ya. Orta saha otoban amına koyayım. Otoban. Yol geçen hanı. Yürüye yürüye geçti Alanyaspor. Orta saha yok. Orta saha bitmiş. Herkes Galatasaraylı ya. Herkes Galatasaraylı amına koyayım. Bu nedir lan? Bu nedir lan oğlum? Hepiniz Galatasaraylı çıktınız lan. İnce bıyıkla ben dışında herkes Galatasaraylı burada ya. Her hafta birinizi çözüyoruz. Her hafta biriniz Galatasaraylıymış. Ben burada niye her hafta sevgili hakem kardeşlerim diyorum? He? Sevgili Galatasaraylı kardeşlerim, değil mi? Güzel bir toplantı yapalım. Nasıl lan farkı üç indi he? Farkı üç oldu lan he? Kutlayalım mı? Hadi bakalım lan. Hadi dört sene üst üste şampiyon olduk. Hadi seniz oğlum. Kutlayalım lan büyük Galatasaraylılar. Sen gözümün nuru, adamış hayatları ni ni ni. Şanlı Galatasaray. Evet. Galatasaray pide salonu ya da sana şöyle diyelim he. Galatasaraylı kardeşler. He, güzel oldu bak. Arda kardeşler değil, Galatasaraylı kardeşler. Mortal Kombat diye bir oyun var arkadaşlar. Bir dövüş oyunu. Oyunda iki kişi kavga eder böyle. Karşılıklı kavga ederler. Böyle e, bir taraf bir tarafı döver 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 döver. Artık böyle sonlara doğru dayak yiyen artık böyle bir manyaklaşmaya başlar. Hani artık bitir bu eziyeti falan türünde bir manyaklaşmaya başlar. Dayak atan e, o artık fatality zamanıdır. Yani hani finishing, fatality falan filan o şeyler gelir. Anladın mı? Şöyle güzel şık bir tekmeyle hani mevzuyu bitirir. O sıra bütün tuşlara basarsın. Şöyle sağlam bir uçan tekme atıyorum. Güzel bir hareketle efendim mevzuyu bitirir. Ne kadar güzel bir e, hareket yaparsan o kadar puanın artar.
Bu siktiğimin olayını neden anlattım? Emre Akbaba'nın uçan tekmesi aynen bir fatality hareketidir arkadaşlar. Finishimdir. Evet, oyunda süper puan kazanırsın Emre Akbaba'nın hareketiyle. Kardeşim neden sarı kart veriyorsun o pozisyona Emre Akbaba'ya he? Emre Akbaba olan Emre değil oğlum. Akbaba olan sizlersiniz. Nagatomo'ya bak sen ya. Nagatomo'ya bak sen. Japon yapıştırıcısına bak sen ya. Trabzonspor iki, Yeni Malatya bir. Arkadaşlar geçen gün evden çıktım. Bizim mahallenin oraya pazar kurulmuş. Bir baktım pazardan çıkan bir yaşlı teyze. El kolu torbalarla dolu. Pazar arabası da yok. Taşımakta zorlanıyor. Baya böyle yavaş yavaş taşımaya çalışıyor. Bir baktım yirmi beş otuz yaşlarında esmer kavruk bir adam geldi. Teyzenin elindeki poşetleri aldı, taşıdı, götürdü evine kadar. Yahu ne kadar iyi insanlar var demeye kalmadan bir baktım bizim Nwakaeme. Biraz ilerledim. Ee, bir bankamatiğin önünden geçerken bir baktım yaşlı bir amca var. Emekli maaşını çekiyordu. Çekmeye çalışıyor. Daha doğrusu da beceremiyor. Derken yirmi beş otuz yaşlarında esmer kavruk bir adam geldi. Amcaya yardımcı oldu. Emekli maaşını çekti. Amcaya teslim etti. Bir baktım bizim Nwakaeme. Yine Nwakaeme. Biraz daha yürüdüm. Sonra bir baktım bir tane kadının çantasını böyle uzun boylu at ağızlı bir tip geldi koşa koşa kadının çantasını kaptı kaçtı. Yani kap kaç yaptı. yirmi beş otuz yaşlarında esmer kavruk bir adam geldi. Olayı gördü. Hemen koştu. O at ağızlı kapkaççıyı yakaladı. Çantayı aldı. Kadına teslim etti. Bir baktım o da bizim Nwakaeme. Kapkaççı da Silimane. O at ağızlı uzun boylu var ya, o da Silimane. Evet sevgili Galatasaraylı kardeşlerim. He, sevgili hakem kardeşlerim yok artık. Sevgili Galatasaraylı kardeşlerim. Aslan parçaları. Nasıl koyduk Rize'ye lan? <laughs> Siz var ya siz. Vay amına koyayım vay. Vay vay vay. Hayat bana vay kiki vay vay vay. Yediğiniz ekmeğe hıyanetlik edersiniz. Hue! La ocağıma işersiniz. Hue! İtibarımı düşürmek istersiniz. Hue! Kovuldun lo. Siktir git. İyice daşşağa bağladınız bak. İyice bak dalga konusu yaptınız. Oğlum hakemlikten bilmiyorsunuz lan. Lan top oyunda olmadığı bir zaman penaltı vermek ne lan? Buna resmen taşak geçme denir ya. Buna göz göre göre seksen milyonla taşak geçme denir ya. Hadi penaltıyı verdin, tamam bir bok yedin, penaltıyı verdin. E penaltıyı kullanırken adam içerisi kerane gibi yüz kişi var içeride. Penaltıyı iptal ediyor. Lan tekrar ettirsene penaltıyı. Özrü götünden büyük. Yanlış yanlış üstüne ya.
Ben Jürgen Klopp'un ağzında gezdirmiş bir insanım. Ben. Düşün size neler yapmam. Ya da şöyle düşünün. Messi'yi üzen bu hayat sana bana neler yapmaz. Bir de öyle düşün. Bu arada geçen haftaki videoda yorumlarda bazı şeyler görüyorum arkadaşlar. Başkanım Galatasaray şampiyon olursa götümü veririm falan filan. Oğlum ben böyle bir şey demedim lan. Nereden çıkardınız? Kanıtla lan. Nerede dedim ben öyle bir şey demedim. Ben dedim ki Galatasaray şampiyon olursa dedim Galatasaray forması giyer Galatasaraylı olurum dedim. He, ikisi de aynı kapıya çıkıyor ama şimdi götü karıştırma sen. Akbil Ankara Gücü. Sevgili Akbil, çok kıymetli Akbil. Sence de artık buramıza gelmedi mi Akbil? He? Artık soktuğumun galibiyetini alacak mısın artık Akbil'e? Şakanın boku çıktı artık abi, yeter Akbil. Bak Galatasaray şampiyon oluyor Akbil. Lütfen kendine gel Akbil. Sen eskiye biz deliye Akbil. Nerede o eski günlerimiz Akbil ya? Nerede o herkese bastığımız günlerimiz la? Ve ben inanıyorum ki bu maç Akbil'den boş Akbil sesi çıkaracaktır. Mustafa Kaplan tam bir Guardiola. Fırat! Koyayım da Turat. <laughs> Aykut Kocaman denilince akla kim gelir? Aykut Kocaman denince akla. Tamam şimdi buldum. Hemen onun adı gelir. Guardiola, Guardiola, Guardiola. Cücüm, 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 cücüm lan senin de aşağını yesinler cücüm lan. Selamun aleyküm mübarek hakem kardeşlerim. Nasılsınız? Afiyettesinizdir inşallah. on bir ayın sultanı mübarek Ramazan-ı Şerif ayına girmiş bulunmaktayız. Bu mübarek ayda futbol konuşacağımızı düşünmüyorsunuz herhalde değil mi? Kalan üç dört hafta futbol konuşmayacağız. Genel olarak konularımız sakız orucu bozar mı? Efendime söyleyeyim diş fırçalamak orucu bozar mı? Evli kimseler sevişerek orucu açar mı gibi salak salak konular olacak. Oruç ayı biliyorsunuz ki sadece aç kalma ayı değildir. Değil mi kardeşlerim? Elimize, belimize, dilimize sahip çıkmamız gerekiyor. Yani sen on dört on beş saat boyunca aç kalıyorsun fakat yoldan geçen bir kız onun kasesine baktığın an senin o on dört on beş saatin tehlikeye girmiş bulunuyor. Hakikaten ya, şaka bir yana Ramazan programı yapamıyor muyuz? Futbol konuşmayalım la. Futbol konuştuk da ne oldu? Futbol konuşmayalım ya. üç dört hafta ya sok, bo boş ver, futbol konuşmayalım ya. Hazır Galatasaray'da lider olmuşken heh, hiç futbol konuşmayalım. Artık benim futbol konuşasım falan gelmiyor ya. Ciddi söylüyorum ya. Silimani haftasının sonuçlarına başlayalım. Silimani haftası. Bu arada sevgili kardeşlerim önemli bir bilgi vereyim size. otuz birinci hafta toplam atılan gol sayısı otuz bir. İnanmazsanız bakın. Evet, otuz birinci hafta otuz bir gol. Bu da mı tesadüf? Galatasaray iki, Beşiktaş sıfır.
İçinden küfür ederken oruç bozulmuyor değil mi? Ya içten ettim. Ağ, ağza dışarıya çıkartmadım. Galatasaray iki, Beşiktaş sıfır. Ben sana, ben sana maçın amına... Amına dedim lan oruçlu oruçlu. He? Bir şey olur mu? Amına. Ha, bunu ben büllükle konuşurken çok şey yapacağım da. Onu bir şifre olarak değiştirelim mi? Mesela onu yerine Silimani diyelim. Tamam, Silimani şifremiz olsun. Sevgili hakem kardeşlerim, biliyorsunuz yirmi dokuzuncu hafta sonuçları toplantısında demiştim ki arkadaşlar ligin amına koyuldu demiştim. otuzuncu hafta sonuçlarında diyorum ki yirmi dokuzuncu hafta gene iyiymiş. Arkadaşlar ligin götü sikildi. Yüzyılın derbisi El Spastico bir bir sona erdi biliyorsunuz. El Spastico. Neden El Spastico diyorum? Çünkü her Fenerbahçe Galatasaray, her Galatasaray Fenerbahçe maçlarından sonra bizler futbolu değil hakemleri konuşuyoruz. Hakemler, hakemler, hakemler. Bir taraf diyor ki hakemler bizi böyle sikti. Öbür taraf diyor ki hakemler bizi böyle sikti. Her maçtan sonra hakemler bizi şöyle sikti. Sizi kampa alacağım. Evet. Hakemlik kampına alacağım sizi. Her şeye sıfırdan başlayacağız. Futbolu baştan, hakemliği baştan öğreteceğim size. Tatilmiş. Baştan abi, en baştan. Bak düdük nedir? Sarı kart nedir? Efendim penaltı niye verilir? Offside nedir? Var niye var? Neye ihtiyacı var? Her şeyi baştan öğreteceğim ben size. Böyle ben anladım oğlum sizi. Sizde temel yok. Temel zayıf. Temelini siktik. <laughs> Hadi lan sizinle bir oyun oynayalım. Bak saklanıyorum, tamam mı? Nereden çıkacağımı bilirseniz ödülü kaparsınız, tamam mı? Hadi bakalım. Nereden çıkacağım? Sağdan mı, soldan mı, yukarıdan mı? He? Nereden? Sağ mı? <laughs> Hadi bir daha. <laughs> Ben de bir insanım, kemikli etim. Ne yaptım ki bunca zulmü hak ettim? Ben de bir insanım, kemikli etim. Ne yaptım ki bunca zulmü hak ettim? Dört sene üst üste şampiyon olduk. Avrupa'nın kralı olduk. Dört sene üst üste şampiyon olduk. Avrupa'nın kralı olduk. Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Galatasaray. Mago gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Galatasaray. Die Meister, die Meister, Les grandes keep the champions, the champions. Biraderim için, biraderim, zencilerim için, zencilerim, kardeşlerim için, kardeş, kardeş. Maraş, Maraş'ta derler, uyanmadan aman. Bırak yönettiğin maç yarak gibi görüyorum. Ligi siktiniz, beni sattınız, buna inanamıyorum. Nasıl bir tarak, koynumda yarak mı besledim yani? Hakemlik bu mu ulan gevşekler, ben hiç gülmüyorum. Sizi benden başkası sikmez asla. Kimse benim gibi sikemez, çarp çıkar topla. Maç ver diye ağlayacaksınız sonra. Yollayacağım sizi ebenizin nikahına. Dövüyor dövüyorum, küfürler ediyorum. Geçmeyen sinirim var, ne yapacağım bilmiyorum. Kemerliyor kırbaçlıyorum, bir ihtimal biliyorum. O da bir güzel sikmek sizi, değer mi hiç sanmıyorum.